Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar beklenen kar geldi. Şükürler olsun ya Rabbime. Ee, kar yağışı tabii daha çok yağsın, daha çok yağsın. İşte kıyamıyorum bilem. Kara basmaya kıyamıyorum. Kar işte ah ah ah. Dört parmak. Dört parmak. Şu güzelliğe bak. Ya Rabbil Alemin bir metre olsun, bir metre. Kıyamıyorum, şuna bak. Basmaya bile kıyamıyorum. Şu güzelliğe bak. Ya Rabbil Alemin. Herkesin ihtiyacı kadar kar yağsın. <laughs> Allah Teala'ya şükürler olsun. Ama aşırı derecede soğuk arkadaşlar. Müthiş derecede soğuk. Uyuştu parmaklarım daha hiçbir iş yapmadan. <laughs> Arkadaşlar bu sabah ne yapıyoruz? Bu sabah şimdi e, hemen ahırlarımızı görelim. Hayvanlarımızın karınlarını doyuralım. Ondan sonra salıp sulayalım. E, günlük işlerimize devam edelim. Ben hemen acilen hayvanların yiyeceklerini dağıtayım. İşimize bakalım yani. Ay soğuk soğuk. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne yapıyorsun lan? Combikler? Ne? Beni bekliyorsunuz. Hele lan. Oğlum. Salla. Toput. He?
Anca.
Angır tukurlar. Vay vay. Dışarıdan haberin var mı dışarıdan? Dışarıdan haberin var mı dışarıdan? Dışarıdan haberin var mı dışarıdan? Dışarıda salacağım ha işte seni dışarı görün. Oh. Dışarıdan haberleri yok. Bekle bakalım bir. Çal, çal. <laughs> Aynur. Neyi bekliyorsun? Dedeş. Neyi bekliyorsun? Ne? Senin derdin var.
Onlar susamış suyu bekliyorlar. Ne bekliyorlar?
Evet, güzel. Susuz illa ama yemiyorum ha.
Susamış.
Sabah sabah. Hiçbir şey değil. Şşş, Tokuç. Tokuç. Karnın mı tok senin? Karnın mı tok? Ah.
Bak tavuklar daha iyi. Şu tavukların yerine bak, tavukların yerine. Öyle. Oğlum kapıyı nasıl bağlıyorsunuz böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyorsun lan? İyi?
Neymiş?
Hey. Şu tavukları götüreyim. Alayım mı diyorsun tavukları?
Sal çıksın mı?
He?
Sal da çıksın mı?
Salak salak. Tavuklarımızda ne yapıyorsunuz lan? He? Huu. Günaydın. Ne bekliyorsunuz? Hani yumurta? Yok mu bir şey? Gelin bakayım hadi karı vurayım ya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Aklınızı başınıza alın, dışarıdaki havayı görün.
Kapıyı kapıyı.
Gel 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 gel. Gelin haydi. Yemlerinizi vereyim gel. Gel, gel.
Kapatayım mı?
Hani tavuklar gelmedi?
Çıkamadı ki karda.
Uyuştum ellerim. Soğuktan.
Ne oluyor kız orada?
Hayvanlar yumurtaya çıkacak, buraya çıkamıyor. Merdiveni niye çeldiniz?
He? Gel. Gel. Gel, gel bakayım, gel, gel. Anam sanki kara hiç görmüyor. Bak bu tavuklar da kar görmediler ha.
Ha bak gidiyor.
İlk defa görüyor he?
Yumurtaya gidiyor.
Geçsin nereden gidiyor?
Şu merdiven alma oradan. Ben merdiven koydum hayvanlara.
İyi hemen şimdi hayvanları suya salalım. Hadi bakalım. Karı görün bakalım. Kulağına nasıl takıyorsun ya kulağına? Hadi. Ha. Şu. Yürü. Ohohohoho. Hadi. Heh. Yürü. Şu. Şu. Ya oraya niye giriyorsun? Oraya niye giriyorsun? Oraya niye giriyorsun? Şu tola bana sırtında. Yürü. Ha. Bir kar görün bakayım. Ha. Aynur. Aynur. Bir karda oynaşın bakayım. Şurada burada salalım. Dur yavrum, dur yavrum, ne kadar korkuyorsunuz ya. Şu. Dur, şımarma. Şımarma. Dur yavrum. Bak. Ne? Elinde inne var zannediyorlar ha. Vallahi billahi. İğne vuracak diye korkuyorlar. Şu, şu. Bir size bir karı görün bakayım. Hadi bakayım.
Hah. Dur, dur. Şımarma. Hadi. Heh. Ha. Şu. Haydi. Ha. Hadi bakalım. Ha. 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 Oh. Şu. Ha. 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 Şu. Ha. Oh. Aha. Şu. Şu, şu. Şunlara bak. Pınar'da da mal var ha. Ha. Koyarım, koyarım, koyarım. Ha. Ha. Soğuğa bak la. Ha. Havası. Islık bile çalamıyorum soğuktan. Arkadaşlar pınarımız zaten dedim ya size kurudu diye. O yarım ho ha. Kime havlıyorsunuz lan? Soğukta vallahi ısırırsınız birbirinizi. He? Şş, kime diyorum kime?
Kızım gel. Ha. Ha? Uzun az. Kar nasıl kar? A T V'miz de iyice kar oldu ya. Üstüne bir şey örtmedik de biz bunun ya. Dobak. O dobak. Kızım gel. Ha. Dobak. Kızım. Alo. Çirkin. Çirkin. Kızım. Gel bakayım. Gel kızım. Gel kızım. Alo. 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 Niye böyle yapıyorsunuz ya? Niye korkuyorsunuz siz ya? E? Su içmeye mi gidiyorsunuz bakayım?
Hadi
Var mı başka?
Yok.
Sen mi suluyorsun ben mi?
Sula.
Ya zaten gider bunlar ya.
Kapıyı çek yani.
Bağlayamam kapıyı şimdi ben. Ha oradan ben suları bırakıp gelirim ya. Ha ince olan yine malları da geldi ya. Oo. Olmadı bu iş. Tüh. Allah. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.